Bu bu aralar çok konuşulan Angel Tree muhabbeti ne, onu anlatıyorum. Ve tabii ki kritik birkaç yorum yapacağım bu konu hakkında. Şimdi bu Christmas dönemlerinde Amerika'da olan bir olay. Küçük çocuklar istek listelerini yazıyor Christmas için ve yılbaşı ağaçlarını asıyor. Bu dilekleri gerçekleştirebilecek insanlar da onları alıp çocuklara istedikleri hediyeleri alıyor. Bence çok iyi düşünülmüş, çok tatlı bir olay. Keşke her yerde olsa. Ama şimdi bu TikTok'ta da aynı zamanda bir akım oldu ve bu hediyeleri alan insanlar işte Angel Tree alışverişi yapıyorum diye videolar çekiyor. Okey, paylaşılsın yani. Influencerlar güzel şeyleri, yaptıkları güzel şeyleri paylaşsınlar ki insanları güzel etkilesinler. Ama şu an bu TikTok'ta bir akım oldu ve sırf akıma katılmak için çocukların isteklerini karşılayamayacak olmalarına rağmen akıma katılan insanlar var. Mesela çocuk böyle çok detaylı bir istek listesi yazmış, işte onu asla karşılayamıyor. Diyor ki yirmi dolar limit koyuyorum diyor. İşte onu alıyor. Ve çocuklara falan laf edenler olmuş, şok oldum yani, işte çok pahalı şeyler istiyorlar falan. dört beş yaşındaki bir çocuk büyük bir Barbie evi istiyor diye onu <laughs> linçleyemezsin. Ve onun bu isteğini gerçekleştirebilecek insanlar da var ve yapıyorlar zaten. Yani senin bütçeni aşıyor olabilir, bu dünyanın en normal şeyi ama bence eğer bütçeni aşıyorsa bu akıma katılmak yerine başka şekillerde yardım etmeye çalışabilirsin ve çocuklara laf etmek çok komik. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı merak ediyorum.